Herkese merhaba. Bu hafta açıklanacak A B D istihdam verileri ve piyasaları anlattığımız yayınımızda karşınızdayız. Küresel piyasalarda yüksek enflasyonla birlikte resesyon endişeleri ve merkez bankaları politikaları takip edilen ana konu başlıkları olmaya devam ediyor. Bizim de beklentimize paralel yönde Ağustos zirvelerinden geri çekilen ve başta Fed olmak üzere merkez bankalarından gelen daha şahin mesajlar eşliğinde satış baskısı altında kalan küresel hisse senetlerinde aşağı trendin etkisini sürdürdüğünü görüyoruz. Risk iştahındaki bozulma ile birlikte A B D dolarının değer kazanmaya, riskli varlıkların ise baskı altında kalmaya devam ettiğini takip ettik. Geçen hafta dolar endeksi son yirmi yılın en yüksek seviyelerini test etti. Toparlanma çabası görsek de hisse senetleri gelişmekte olan ülke döviz kurları ve emtialarda aşağı baskı etkisini sürdürdü. Bu doğrultuda geçen hafta başta Almanya olmak üzere Euro bölgesinde açıklanan ve beklenenin de üzerinde gelen Eylül ayı enflasyon verilerinin küresel enflasyon endişelerine destek olduğunu takip ettik. Euro bölgesinde aylık bazlı yüzde bir nokta iki artış görülürken yıllık artış yüzde dokuz nokta birden yüzde ona yükseldi. Ayrıca çekirdek endeksteki yıllık artış ise yüzde dört nokta üçten yüzde dört nokta sekize yükseldi. Kısacası genele yayılı artışların görüldüğü Eylül ayı enflasyon verileri E C B'nin Ekim ayı toplantısında da güçlü faiz artırımına gideceğine dair beklentileri destek olabilir nitelikteydi. Ayrıca Cuma günü A B D'de açıklanan ve beklentilerin üzerinde gelen çekirdek P C E verisi ise Ağustos ayı enflasyon verisindeki güçlü görünümü ve Fed'in agresifleşen duruşunu teyit ettiğini söyleyebiliriz. Geçen haftanın öne çıkan konularından bir diğeri ise enflasyonu daha da artırma potansiyeli taşıyan mini bütçe paketine yönelik tartışmaların öne çıktığı İngiltere'de Merkez Bankası'nın tahvil piyasasındaki müdahalesiydi. İngiltere Merkez Bankası piyasa koşullarının düzeltilmesi amacıyla uzun vadeli devlet tahvillerinden geçici alımlar yapacağını açıkladı. Bu haftaya baktığımızda yurt içinde pazartesi günü açıklanacak Eylül ayı enflasyon verileri ve Amerika'da cuma günü açıklanacak Eylül ayı tarım dışı istihdam verisi piyasaların odak noktasında olacak. Çin piyasaları tatil nedeniyle hafta boyunca kapalı olacak. Ayrıca Avrupa Birliği Liderler Zirvesi, OPEC toplantısı, Euro bölgesinde resesyon görünümü teyit edebilecek nitelikteki Eylül ayı P M I endeksleri, E C B Eylül ayı toplantı tutanakları, büyüme sinyalleri arayacağımız I S M imalat endeksi ve hafta boyunca Fed başkanlarından gelecek açıklamalar da önemli olacak. Muhtemelen başkanlardan gelecek açıklamalar şahin yönde kalmaya devam edecektir diye düşünüyoruz. Hatırlatmak gerekirse geçen haftaki Fed başkanlarının açıklamalarında genel şahin tonlamanın devam ettiğini görmüştük. Örneğin Cleveland Fed Başkanı A B D ekonomisi resesyona girse de sıkılaştırmaya devam edeceklerini vurguladı.
Ayrıca merkeze yakın duruşuyla bilinen Minneapolis Fed Başkanı'nın Fed'in agresif tutumunu destekleyen açıklamaları ön plandaydı. Açıklamalarında çok agresif bir şekilde hareket edildiğine, sıradaki adımlarda da yüksek ölçekte sıkılaştırma olacağına, çekirdek enflasyonda zirvenin ve ardından düşüş trendinin görülmesine kadar sıkılaştırmaya devam edilmesi gerektiğine dair ifadeleri dikkat çekiciydi. Ayrıca Cuma günü konuşan Fed Başkan Yardımcısı Brainard'ın enflasyon hedefe dönene kadar para politikasının kısıtlayıcı olması gerektiği, enflasyonla mücadeleden erken vazgeçmemek konusunda uyarılarda bulunduğunu gördük. Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisine baktığımızda aylık istihdam artışında hız kaybının devam ettiğini görebiliriz. Bloomberg anketine göre ortalama beklenti iki yüz elli bin kişi artış yönünde. Diğer taraftan işsizlik oranının yüzde üç nokta yedi ile yatay seviyede kalması ve enflasyon sinyalleri aradığımız ortalama kazançların ise yüzde sıfır nokta üç artış göstermesi bekleniyor. Fed'in enflasyona odaklandığı ve büyümedeki yavaşlamayı tolere edeceğine dair sinyaller verdiği bir ortamda zayıf gelebilecek bir veri, aşırı bir sapma göstermediği sürece faiz artışı beklentileri üzerinde belirgin bir etki yaratmayabilir. Fed'in yirmi bir Eylül'deki toplantıda da öne çıkardığı gibi Kasım ayında yetmiş beş baz puan ve Aralık ayında da elli baz puan olmak üzere mevcut agresif faiz artışlarına dair beklentiler korunuyor. Benzer şekilde pazartesi günü açıklanacak ve zayıflama görebileceğimiz Eylül ayı I S M imalat endeksi de faiz artışı beklentileri üzerinde belirgin bir etki yaratmayabilir. Piyasa yapısına bakacak olursak strateji raporlarımızda vurguladığımız gibi gelişmiş ülke hisse senetlerini uzun vadeli bir ayı piyasası içinde olduğunu düşünmeye devam ediyoruz. Görüşümüz Fed'in havlu atması için çok daha büyük bir satış baskısının gerekeceği yönünde şekilleniyor. Diğer taraftan Ekim ayı içerisinde piyasalarda geçici bir dip oluşacağını ve kısa vadeli bir yükseliş görebileceğimizi düşünüyoruz. Geçen hafta Haziran dipleri üzerinde tutunma çabası etkili olsa da S and P beş yüz endeksinin Cuma günü Haziran diplerinin altında kapanış yaptığını gördük. Bahsettiğimiz gibi Ekim ayı içerisinde tepki yükselişi görmeyi bekliyoruz. Bu doğrultuda S and P beş yüz endeksinde iki yüz günlük ortalamanın geçtiği üç bin beş yüz doksan bölgesi önemini koruyor. üç bin beş yüz doksan ana desteğinin altında üç bin beş yüz desteğine, devamında ise üç bin iki yüz otuz beş seviyelerine doğru geri çekilme potansiyelinin korunduğunu belirtelim. Diğer taraftan geçen hafta on yıllık tahvil faizlerinin iki bin dokuz iki bin on zirveleri de olan yüzde dördü test ettiğini gördük. on yıllıklarda yukarı yönlü baskının devam etmesi durumunda yüzde dört zirvesinin üzerindeki hareketlerde ilk olarak dört yirmi yedi bölgesinin öne çıktığını belirtelim. Diğer taraftan Fed agresif duruşunu korurken enflasyon beklentilerinin zirve yaptığını vurgulamak istiyoruz. Örneğin A B D on yıllık break-even'lar iki bin yirmi bir diplerinin altını test ediyor ve tepe sinyalleri üretiyor. Ve dolayısıyla tahvil faizlerindeki yukarı potansiyelin sınırlı olduğunu ve faizlerde tepe olasılığının arttığını söyleyebiliriz. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise üç bin yedi yüz on beş zirvesinden geri çekilen BIST yüz endeksinde dip oluşumu çabalarının öne çıktığını görüyoruz.
Endeksin kısa vadeli düzeltme hareketini tamamlaması ve tepki denemelerinin güç kazanabilmesi için üç bin iki yüz elli direncinin aşılması gerekiyor. üç bin iki yüz elli direncinin aşılması durumunda ise kısa vadeli ana direnç noktası olarak izlediğimiz üç bin üç yüz elli seviyesinin test edilebileceğini düşünüyoruz. Bu hafta anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi haftalar dileriz.